Ne Yapsam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim serisiyle karşınızdayım. Bu dersimizde videolara filtre efekti nasıl verilir onu göstereceğim. Ve video ayarları nasıl yapılır, aydınlıktır, kontrasttır, o tür şeyler nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Şimdi videomuzdan ayarları nasıl yapabiliriz? Yani bu diyelim çok parlak. Ben biraz daha soluk yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Bunun için buna tıklıyoruz. Burada böyle daha karanlık, daha aydınlık, videonuzun daha böyle karanlık olmasını istiyorsanız bu şekilde ayarlayın. İstediğiniz gibi aydınlık, karanlık size kalmış. Ben sadece size gösteriyorum nasıl yapılır. Kontrast daha soluk, daha canlı. Bu da renk tonu. Yani böyle renk veriyor videolara. Siz daha nasıl bir şey yaparsanız. Yanlış bir şey yaptığınızda, diyelim ki böyle yaptınız, düzeltemiyorsunuz. Buradan bir geri tuşu var. Geri tuşuna bir defa bastığınızda, yani ne kadar yanlış yaptıysanız, mesela tuşlama yaptıysanız geri tuşuyla sıfırlayana kadar geliyorsunuz ve o ayarı yapmamış oluyorsunuz. Sıcaklık ayarı daha sıcak, daha soğuk ve çok yüksek yaparsanız videonun çok şeyini şey yapıyor. Yani düşük ayarlarla oynama yaparsanız videonun kalitesi o kadar daha çok artıyor. Bu da video tonlama, ton efekti veriyor. Bu da keskinlik ayarı. Video daha keskin, daha yumuşak, o şekilde yapıyor. Video bu şekilde. Daha aydınlık yapabiliriz. Daha canlı yapabiliriz. Bu şekilde de daha farklı bir video oldu.
Bu ayarları yaptık. Şimdi videolara filtre efekti nasıl uygulanır? Buraya tıklıyoruz. Burada filtreler var. Videomuzun şu en baştaki orijinal. Yani diyelim bir filtre uyguladınız. Bu filtreyi uyguladınız. Beğenmediniz. Orijinale tıklıyorsunuz. Eski haline dönüyor. Birçok filtre var burada. Böyle farklı farklı filtreler var. İstediğiniz filtreyi seçip ayarlayabilirsiniz. Bayağı bir filtre var. Filtreleri yoğunluğunu buradan düşürebilir, yükseltebilirsiniz. Siyah beyaz yapabilirsiniz. Buradan biraz daha şey yapıp hafif siyahlık verebilirsiniz. Bu daha iyi oldu öncekinden. Daha canlı oldu bu şekilde. Şu önceki şu filtre efekti. Burada böyle farklı farklı efektler var. Bunların haricinde daha fazla efekt isterseniz buraya tıklayın. Ve burada o kadar çok efekt var ki istediğiniz efekti seçebilirsiniz. Burada efektin farklı farklı şeyleri olduğunu gösteriyor. Bir tane herhangi bir efekt seçelim. Size göstermek için. Burada indirmek için tıklıyorsunuz. Bu efekt iniyor. Artı kısmına basıyorsunuz. Bu sizin şeyinize geliyor. Filtre bölümüne geliyor. Buradan seçerek filtreleri uyguluyorsunuz.
Ay, yanlış yere tıklıyormuşum. Ben de videoya tıklamadık. Bu renk tonlaması yapıyor galiba. Dur, şuna tıklayalım bir. Filtre. Bunu kapatalım. Sarı renkleri tutuyor. Kırmızı rengi daha çok şey yapıyor, gösteriyor. Yeşil renkleri, mavi renkleri, diğer renkleri soluk yapıp öbür renkleri daha farklı yapıyor. Yani videolara filtre efekti bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani istediğiniz efekti kullanabilirsiniz. Yani biraz karıştırdığınızda çok güzel efektler elde edebiliyorsunuz. Geri tuşuna basarak efektleri değiştirebilirsiniz. Eski haline getirebilirsiniz. Video efekti ve video ayarlamasını yaptığınız zaman çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu size bağlı. İstediğiniz şekilde ayarlayıp istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Video filtresi ve video ayarları bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın bu arada. Bay bay.